Sultan Abdülhamit Han'ın bir şehzadelik dönemi var. Aslında Osmanlı tarihinin içerisinde e, Avrupa gören ya da e, daha şehzadeliği zamanında e, ne diyelim Osmanlı topraklarının dışına çıkan e, ender şehzadelerden birisi.
Evet.
İşte Almanya tecrübesi var ve bu ileride kendi iktidar dönemini de etkileyecek bir tecrübenin e, doğuşu, yine Osmanlı coğrafyasının içerisinde de e, yolculuk yapıyor. Şehzadelik döneminden başlayalım isterseniz. Yani ne zaman, nasıl doğdu, annesi yok malumunuz, nasıl bir ortamda yetişti, iktidara giden süreçten biraz bahsedelim. Buyurunuz hocam.
Evet, şimdi Sultan Abdülmecid'in tabii ikinci erkek evladı. Ondan önce Murat var. Daha büyük kendisinden iki yaş daha büyük Murat. Dolayısıyla şimdi Şehzade Hamit biraz geri planda kalıyor. Niye? Sultan Abdülmecid, ondan sonra Sultan Abdülaziz ve Osmanlı Hanedanı'ndaki işte en yaşlı üyenin, e, hanedanın en yaşlı mensubunun padişah olması söz konusu olduğu için e, dolayısıyla Şehzade Hamid'e biraz sıra gelmeyecek gibi aslında. Önünde de ağabey var. E, dolayısıyla bu şehzadelik dönemlerinde aslında e, yani padişahlık beklentisinden çok kendini hayata hazırlayan bir insan olarak görüyoruz. E, ve bir takım fırsatlar da aslında e, onun önünü açıyor. E, mesela e, şeyle babasıyla beraber şeye gitti. Sultan Abdülmecit'le beraber Selanik gezisi var. Bir Rumeli gezisi var. Orada oraya katılıyor. E, sonra Sultan Abdülaziz padişah olduktan sonra bir Mısır seyahati var. Oraya katılıyor. E, ama en önemlisi de tabii ki bin sekiz yüz altmış yedi yılında gene Sultan Abdülaziz de aslında Avrupa'ya seyahat amaçlı gitmiş ilk ve tek Osmanlı padişahıdır. Burada e, Abdülhamid Şehzade ve Şehzade Murat e, da, dahil olmak üzere e, bu e, bilgi ve görgüsünü arttırmak açısından ona çok çok ciddi katkıda bulunmuştur. Yani Fransa, Paris, Londra, e, İngiltere, e, ondan sonra Prusya, Berlin'e gidemedi ama Prusya'dan Prusya'ya da uğradılar. E, sonra Avusturya, Viyana ve bütün bu süreç içinde e, tanıştığı devlet adamları, oralarda yapmış olduğu gözlemler, e, mesela oradaki sanayileşme, işte Arif Hocam şimdi değinir biraz sonra, demir yollarındaki gelişmeler, eğitim müesseseleri, bütün bunların gözlemlerini yapıyor e, Şehzade Hamit. Şimdi Murat, ağabeyi Murat daha eğlenceyi seven bir yönü var. Çok güzel Fransızca konuşuyor. E, dolayısıyla biraz böyle Avrupa'nın o e, gösterişli ve eğlenceli hayatına dalarak e, mesela Şehzade Hamid'in yapmış olduğu gözlemlerden uzak kaldığını e, görüyoruz. E, hatta şöyle bir şey de var, böyle şöyle bir yaşanmışlık da var. Dans ediyor, şey Fransız hanımlarla dans ediyor. Şimdi e, Sultan Abdülaziz de tabii sert bir insan.
Hiç de hoşuna gitmiyor öyle bir manzara. Şimdi <laughs> şey Murat <laughs> bir Fransız adı da şimdi e, Fuat Paşa da yanlarında.
Ye ye yeğenini görünce evet.
Tabii Hariciye Nazırı da Fuat Paşa. Fuat Paşa'yı e, çağırıyor. Söyle ona diyor dans etmesin diyor. <laughs> Beni kızdırmasın diyor. E, böyle bir e, şey yani. E, e, böyle bir yaşanmışlık da var yani.
Anısı var.
Ve e, ama e, Şehzade Ahmet için gerçekten e, ciddi bir birikim ve tecrübe. Bütün bunlardan yarar padişahlığı döneminde çok yararlandığını göreceğiz. Diğer taraftan da mesela İstanbul'daki yaşantısında baktığımızdan da da e, tabii çok küçük yaşta, on yaşında annesini kaybetti. <clears throat> Yani Tiri Müjgan Kadın Efendi. E, ona Pürüzlü Kadın Efendi baktı. Yani bir nevi analık olarak. Sonra tahttan geçtikten, tahta geçtikten sonra da zaten e, Pürüzlü Kadın Efendi Valide Sultan e, olarak şey yaptı.
Çok vefalı ama değil mi hocam?
E, e, evet, e, doğru tabii.
Yani o açıdan baktığınızda.
E, padişah olduğu gün elini öpüyor ve ona sen bundan sonra Valide Sultansın. Ama bazı şeylere de karışma diyor. Yani onu da hatırlatmıştır yani. Öyle devlet işlerine falan çok karışayım deme <laughs> şeklinde. Çünkü e, hakikaten bu konularda Abdülhamit çok prensiplidir yani. Devlet işleri kimin işi ise onlar bu meselelerle ilgilenmelidir. Yani dolayısıyla o e, işte çocukluk yılları, gençlik yılları, öğrenme merakı, e, yabancı dili daha o yıllarda, Fransızcayı daha on yaşlarında falan öğrenmeye başlıyor. E, sonra aldığı eğitim, e, işte Farsça, Arapça e, eğitimi, Bilal Arnavutça da öğrenecek. Mesela e, bu konularda yeteneği gelişmiş e, bir hayli. E, ve dolayısıyla şehzadelik yıllarında da e, böyle çok hayatın içinde günler geçirdiğini görebiliyoruz. E, yani e, işte Kağıthane'de bir çiftliği var. Maslak'ta köşkü var. Tarabya'da yazlığı var. Ki aslında şehzadeler diğer taraftan da Dolmabahçe Sarayı'nda Şehzadegan dairesinde kalırlar. Orada da bir e, şeyi var. E, kal, zaman zaman orada da kalıyor. E, her tarafa gidiyor. Yani işte mesela girişimci.
Bir de girişimci değil mi? Bu şey derler ya, böyle koyun satın alıyor, onun ticaretini yapıyor, satıyor.
Hı. Aynen. <laughs>
Yani hiçbir zaman oturduğu yerde ben ileride sultan olurum olmam kaygısı yok. Aksine işine bakıyor, maslahatını görüyor, girişimci.
Gündelik, e, aynen yani gündelik hayatta böyle e, keyif de alıyor aslında bu yaptığı işten.
İşte marangozluk belki ta o döneme kadar gidiyor.
Marangozluk da aslında e, evet sonradan iyice onu artık sanatçı konumuna getirecek kendini yani o anlamda. E, dolayısıyla e, mesela yüzmeyi seven bir kişi e, gidiyor Kız Kulesi'nden denize giriyor mesela.
Hatta soğuk suda giriyormuş, öyle derler.
Soğuk su e, zaten özel. O doktoru ona zaten önerdi. Yani soğuk su e, duş yapmasını doktora önerdi ve, ve onun üzerine o doktorunun o tavsiyesini hayatı boyunca da uygulamıştır. Yani sabahları soğuk suyla duş almak e, sağlık açısından da e, önemsiyor onu.
E, böyle çok hareketli bir aslında şehzadelik dönemi var. E, ama bir padişahlık beklentisi e, yok. E, çok hayatın içinde e, olarak şeyi devam ettiriyor. Yani o işte otuz dört yaşında padişah olduğuna göre onun öncesindeki bütün o süreçte e, işte avcılık, ata binme, silah atışı, çok iyi bir atıcı aslında. E, yani işte yüzmeyi bilen bir insan. Çünkü o dönemde birçok kişi yüzmeyle pek alakası yoktur. E, sonra e, at merakı, işte şey merakı, e, böyle evcil hayvanlar merakı, papağan merakı, kedi merakı, e, işte e, evlilikleri, çocuğu, ilk çocuğunu e, kaybediyor maalesef.
Ulviye Sultan değil mi?
E, Ulviye Sultan çok acı bir yangın neticesinde kaybediyor.
Hı. Yanıyor sarayda, evet.
O bir acıdır tabii ki o, onun açısından hiç. Yani hayatı boyunca da aslında zaman zaman ona dile getirmiştir. O ilk çocuğunu e, kaybetme şeyini. E, dolayısıyla aslında renkli bir hayat diyebiliriz. E, çünkü dediğim gibi hayatın içinde yani. Hayatın içinde para da kazanıyor bu arada. İşte mesela koyun ticareti. Yani koyunu e, diyelim işte bir koyun içine beş kuruşa satın alıyorsa koyunu, onu besliyor, büyütüyor. Hem sütünden e, yararlanıyor. E, ondan sonra e, yününden yararlanıyor.
Yününden yararlanıyor.
Sonra da işte kasaplık olarak gene ayrıca. E, ve kendisi anlatımıyla yani buralardan ciddi kazançlar temin ettiğine şey yapıyor, e, bilebiliyoruz yani. Bunu e, bizzat anlatıyor. E, çünkü öyle bir ticari zekası var. Ve nitekim bu padişah olduktan sonra da mesela Osmanlı dış borçlarını ödeme konusunda veya devletin iktisadi yapısını toparlama açısından bu tecrübeler onun çok işine yarayacaktır. Yani şehzadeliğinde e, evet ben bir yakın bir zamanda padişah olamam düşüncesine sahip olmakla beraber padişah olduğu anda da o geçmişteki birikimlerini çok güzel kullanmıştır. Böyle bir şehzadelik. Aslında e, daha açarsak bütün konuyu <laughs> yani bütün programı şehzadelik dönemiyle şey yapabiliriz yani.
Evet, yani Sultan Abdülhamit hakkında e, burada daha önce diğer programlarda da çok konuşuldu.
<laughs>
Benim programımda da muhtelif konuklarla konuşuldu. Her bir yönünü konuşsak başlı başına program oluyor.
E, kesinlikle öyle yani.
Yani e, sonu bu çok, birkaç boyuttu. Birincisi dönem olarak baktığımızda artık imparatorlukların yıkılma çağının e, olduğu bir dönem. Ciddi bir mücadelenin içerisine giriyorsunuz ve imparatorluğun hayatını uzatmaya çalışan e, ve bunun için bütün gayretini ortaya koyan, pek çok farklı politikalar denemek zorunda kalan bir e, hükümdar. Osmanlı modernleşmesi açısından baktığımızda artık epey yol alınmış ve bunu en iyi işte tiyatroyu vesaire düşündüğümüzde e, destekleyen bir e, hükümdar.
Tabii.
E, uluslararası ilişkilerde artık dünyanın savaşmasına ramak kalmış bir dönem.
içerisinde artık farklı bir e, boyuta geçiliyor ve e, o açıdan baktığımızda bunun içerisinde hem e, Osmanlı coğrafyasını e, gezen, işte fotoğraflayan bir sistem var, hem hafiye sisteminin e, kurulması var, hem mimaride ciddi atılımlar yapılıyor, saraylar inşa ediliyor. İşte Yıldız Sarayı belki başlı başına bu noktada onu simgeleyen eserlerden birisi olarak düşünülebilir. E, ve daha pek çok gelişme var. Hepsinden önemlisi de demiryolu ağları. İşte Almanlarla geliştirilen bir politika var, İngilizlerle geliştirilen bir politika var. Belki ilerleyen zamanda hocama sorarım, Yahudilere karşı e, geliştirilen bir politika var.
Evet.
E, çok boyutlu gerçekten Sultan Abdülhamit dönemi ve tabii bir de uzun bir süre hocam. Yani Osmanlı tarihinde baktığımızda otuz üç yıl, e, önceki padişahlarla da kıyasladığınızda Sultan Abdülhamit herhalde en uzun süre padişahlık yapan beş altı padişahtan birisi.
Tabii uzun, otuz üç yıllık uzun bir dönem. Kesinlikle öyle tabii ki.